Gelsin. 7 tane soru kaldı. Bu da son 7 harfli cevabın sorusu. Görelim. Biyolojide oksijenli solunum anlamına gelen müzik eşliğinde yapılan bir jimnastik türünün de adı olan sözcük.
Harf alayım.
Bir harf istediler.
Harf alayım.
Durdurup mu düşünsek artık? Heh. Biyolojide oksijenli solunum anlamına geliyor. Aynı zamanda müzik eşliğinde yapılan bir jimnastik türünün de adı. Oksijenli solunum anlamı pek bilinmez. Bu jimnastik türünün adı olarak ünlenmiştir. Hatta bu kelimeyi duyduğunuz zaman aklınıza biyoloji değil, Hülya Avşar gelir.
Aa.
Arkada da şöyle bir müzik. Dın dı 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 dın.
<laughs> Ay bulamıyorum ama.
Dın dı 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 dın. Heh. 80'li yıllarda çok meşhurdu. Böyle garip garip renkli saç bantları, taytın üzerine mayo.
Jimnastik. Evet. Ya ama tamam.
Tamam.
<laughs> Ama jimnastik türü.
Jimnastik türü, spor türü. Fitness diyorlar ya, ondan işte.
Aerobik.
Aerobik 500 puan değerindedir efendim. İşte bu.